Kardeşimle vatan görevim arasında bir tercih mi yapacağım şimdi Celil?
Aynen öyle komutanım. Sizin sözünüzdür. İnandığımız değerler için, vatanımız için buradayız.
Evet.
Kendimiz için değil, topyekün milletimiz için buradayız.
Ah be Celil. Tam damarıma bastın. Ben hiçbir şeyi inancımın, vatanımın üstünde tutamam. Vatan sağ olsun.
Ömer, tedbir al. Gece buradayız.